Çekiyorum.
Ha şimdi çekiyor.
Dedim ey ana.
Dedim ey ana. Hep hocam derken vuruyor. Ben dedim ana, ben Allah'ın dinini, peygamberin sünnetini, dinim hakkı öğrenmeye gidiyorum hocam. Kur'an kursuna giderken hocam tabii çok acı çektim. İlk gurbet hasreti beni yaktı yıktı hocam. Ben bu acıları çekerken hocam yandım hocam. Neyse hocam, ilk kursa gittiğimde tabii ilk arkadaşlarımla tanıştığımda çok acılar çektim hocam.
Ya tutturamıyorum. Değil zamanlama.
Hocam ilk geceme gelince
Yanın bacağı dokunuzu. Devam edin.
ilk geceme gelince
Bir an bacak gitti. Gazi oldum.
hocam ilk gece anadan ayrılmışız.
Dinleyin.
Hoca başıma gelmiş diyor ki unutma sen iyi yere geldin, bitirdi. Sen bu eğitimi öğrenirsin. Sen bütün
Aramızda burada deme hoca.
İlkokulu bitirdin geldin.
Oraya iyi vuramıyor oraya, iyi vur.
Yer değiştir, yer değiştir.
Pantolon düştü bak, pantolon düştü.
Yer değiştir.
Akrayla bir yer
Hafız askere gitmek görmez olaydı. Anam bacak. Asker anlatana kadar onlar gazi oldu bak.
Ya o değil de.
Baştan anlat, anlamadım.
Ha okula gidiyordun, anlat bakalım.
Ben hocam ilk geceme gelince tabii ilk anadan ayrılmışız, babadan ayrılmışız, yanmışız.
Ha 3 oldu ha, 3 kere vurdum.
Ondan sonra hocam ben yorganı başıma çektim, acı acı ağlıyorum. Niçin ağlıyorum hocam? Çünkü utancımdan utanıyorum bir de. Yorganı başıma çektim. Yorganı başıma çektim. Hocam yastığım su olmuş.
Kaçma, kaçma.
Abi.
İbrahim yıkılma hemen.
Hocam. Yattım su, yorganı başıma kapatmışım ki arkadaşlar görmesin beni. Neyse hocam, ben
Ya yeter.
Daha başlamadı.
Rusya'da da gelecek.
Daha.
Duydum ki hocam, hoca benim akrabammış, haberim yok. Neyse hocam, günler acı acı geçiyor. Ben ağlıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum, ağlamak istiyorum. Neyse hocam, neyse hocam, duydum ki izin olmuş, anama kavuşacağım. Hasretiyle yanmışım.
Ya sustur artık şunu.
Ve selam ki hocam, neyse biz dedik ki izine gidelim, bu işi bitirelim. Askerimiz askerine gitsin. Neyse hocam, ben anama kavuştum, bunlar da askerine kavuşsun, analarına kavuşsun.